Bu fırtına dolayısıyla başımıza gelen ve yağış dolayısıyla başımıza gelen bu felakette bölgesel olarak çok ciddi yaralar aldık.
Kasım ayında meydana gelen şiddetli yağmur, fırtına ve heyelanda İl Özel İdare'ye bağlı bölgelerdeki hasar tespit çalışması tamamlandı. Genel Sekreter Ahmet Karayılmaz, afetin 125 milyon TL'lik hasar oluşturduğunu açıkladı.
Özellikle Ereğli bölgemizde, merkezimizde de merkezimiz ve Kozlu'nun arka yüksek kesimlerinde de kar yağışının da etkisiyle birlikte ciddi heyelanlar oluştu. Bu heyelanların tedavilerine aynı gün içinde başladık. Ekiplerimiz hala sahada, yaklaşık 125 personel, 46-47 tane araçla, iş makinesiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada çok önemli lokasyonlar bir, Ereğli Kandilli arasındaki yöresel ürün pazarından aşağı inen yolda, karayollarının olduğu yerde ciddi bir heyelan var. Yaklaşık 100 metre bir yolun kayması var. Orayı deplase ettik. Biraz daha farklı bir noktadan ulaşımı sağlamaya çalışıyoruz. Bir de Kozlu Sivriler arasındaki yolda daha önce de hasar meydana gelmişti. Orayı tedavi etmiştik ama yaklaşık 300 metrelik bir heyelan bölgesi var yukarıdan aşağıya. Bunu da tedavisini yapıp alternatif yollar üzerinde duruyoruz. Çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yani bizim bölgemizde, bizim uygulama alanımızda yaklaşık 125 milyon TL'lik bir dosyamızı hazırladık.
Yani Zonguldak'a verdiği zarar.
4123 dediğimiz kapsamda talebimizi yaptık.